Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar, benle arkadaşım oynuyoruz Legendary. Bugün e, Bermuda dereceli oynayacağız arkadaşlar. Bermuda dereceli kasacağız. Umarım güzel bir maç olur. Bu arada bir klana katıldım. Öyle random bir klana katıldım. Şöyle göstereyim. Ama kalıcı değil yani. Evet arkadaşlar, klan kuracağım yani ama siz de yani yorum atarsanız sizin yorumlarını, yorumlarınıza bakıp klan, kurup, klan kuracağım. Ee, güzel bir klan kuracağız yani. Neyse, o zaman biz maça geçelim. Maçta ben tekrardan açarım. Evet, başladık şimdi Legendary ile beraber Siberala'da. Bakalım nereye atlayacağız. Tamam, tam diyecektim bana inşallah verir de. Paslı kasabaya atlayacağım. Hemen atlayalım. Paslı kasabaya atlıyoruz şu an. Bu Legendary ayrıldı lan.
Dikkat! Düşmanlar yaklaşıyor.
Ben bu çatıya, hatta bu çatıya ineceğim. Bu çatıda şey vardır. Oo, güzel. Burada fazla adam yok.
Silah aldım.
Burada bakalım. Evet, fazla adam yok. Hızlanalım. Şunu alalım. Yarın arkadaşlar şey olacakmış. Ee, yarından sonra M P kırk gelecek. O zaman çok güzel bir video çekeceğim size. O M P kırk geldiğinde. Artık bu arkamda şu güzel M Cobra M P kırk olsun değil mi arkadaşlar? Ama yok bu arada çıkar ya inşallah bana. Bu arada garanti çıkaramayabilirim. Neden derseniz şu an daha dokuz yüz var yani, toplanmadı daha tam. Tam toplansın. O zaman çıkarırım. Hemen şöyle. Of, bu M P de güzel de. Yok, M P kırk kalsın. Şimdi Legendary'de ayak vardı. Nasıl tarıyor bak arkadaşlar. Ben de tarayacağım. Yani kusura bakma, ben de tarayacağım. Trogon'la beni taradı. Tamam. Adam var. Adam, oğlum. Taradım gene ama. Şey. Birazdan taramayacağım artık. Adam çünkü kesin buz koyacaktı, ondan hızlı bir şekilde öldürmek istedim adamı. Neyse, hemen gidelim adamın lootunu alalım.
Double kill.
S K S yok ya, S K S almayacağım. Ağaç kan daha iyi. Hemen gidelim. Buradan acaba adam var. Artık kalmamıştır ya burada adam. Yoktur artık burada adam. Para toplayalım çünkü <laughs> ölürsem ya da ölürse kaldırayım diye. Aha adam var. Burası adam dolu. Şimdi burada bakalım. İnşallah beni arkalamazlar. Ben onları arkalamam. Biri sıkıyor da. Heh, gördüm. Aha. Arkadaşlar taramam lazımdı. Hemen şöyle güzel bombalarımızdan yolluyorum ona. Çok iyiyim ya.
Wipeout.
Çok güzel o bomba değdi ya. O bomba mükemmel oldu değmesi. Oğlum bak. Gitti Scar'ı aldım. Çıldıracağım var ya. Gitti Scar'ı aldı ve o bomba şeyi var ya, onu da aldı. Oğlum ya. Burada da adam var. Adamlar var.
Yardım!
Koy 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 gardiyan koy. Lan koy artık. Kanka koy. Bravo.
Teşekkürler.
Geliyor ha. Ölme.
Dominating.
Teşekkürler.
Kaç kaç buradan topukla. Bunlar bizim duvarlara kalacaklar.
Yardım!
Ya arkadaşlar yapacağım bir şey yoktu. Kırıyorlar duvarları ya. Bakın oha ya. Çok sıkıştık orada aslında, ağacın arkasına geçebilirdik. Neyse A P elli beş güzel. Bu arada güzel bir maç oldu. Çok güzel bir maç oldu bence benim açımdan.
Melozi'yi de şey yapalım. Çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Bana bu arada arkadaşlar istek atmayı unutmayın. Bakın gene I D'mi gösteriyorum. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bu kadardı. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, tüm bildirimleri de açarsanız benim ee, benim her attığım videodan haberdar olabilirsiniz. Bu arada bakın klandan Kuduruk arada beni tanıyormuş. Ee, benim YouTube'um izleyecekmiş. Siz de izlemeyi unutmayın arkadaşlar YouTube'u. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.